Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ qîle lehum âminu bima enzelallahu kâlu nu'minu bima unzile aleyna. Şimdi Allah Teala onlara diyor ki ve izâ qîle, Yahudilere denildiği zaman aminu iman edin. Neye? Bima enzelallahu. Allah'ın indirdiği kitaba iman edin. Onlara denildiği zaman ki o kitap nedir? El Kur'ani ve gayrihi. Kur'an'dır, işte gayridir, İncil'dir. Bunlara iman edin denildiği zaman kalu derler ki nü'minu bima unzile aleyna. Biz sadece bize indirilene iman ederiz. Ey Tevrati. Ki o da Tevrat'tır. Ne İncil'e iman ederiz ne de Kur'an'a. Biz sadece onun için bak biz Müslümanlar olarak biz ne diyoruz? Biz Kur'an'ı iman ettiğimiz gibi Tevrat'ta da, İncil'e de, Zebur'a da. Tabi bu tahrif olmama şartıyla. Biz bunlar hepsine iman etmişiz. Çünkü sadece Kur'an'a iman edersen, Tevrat'ta iman edersen olmaz. Kitapların hepsine iman etmek lazım. İşte bak bu Yahudiler kitapların hepsine değil, sadece onlara gönderilen Tevrat'a tek iman ettiler. Dedi biz İncil'i de kabul etmeyiz, Zebur'u da kabul etmeyiz. Ondan sonra İncil'i de şeyde, Kur'an-ı Kerim'de kabul etmeyiz. Bima unzile aleyna ni ey Tevrat. Kâle Allah Teala, Allah Teala da onlara diyor ki ve yekfurune bima vara. El vav hali. Buradaki vav haliyedir. Yani bu halde ve yekfurune, onlar inkar ettikleri halde neyi inkar ediyorlar? Bima varaahu. Varaahu demek yani sıvahu. Sıva yani o Tevrat'ın dışındakini inkar ettiler. Ya da o ba'dahu minel Kur'an. Ya da o Tevrat'tan sonra gelen ki nedir? Minel Kur'an, Kur'an'dır. Tevrat'tan sonra gelenleri de bunlar inkar ettikleri halde. Ve hala hal ve huvel hakku. Bu bima varaahu yani bu Kur'an ki nedir? Haktır. Bu da hal. Bu da haldır. Haktır. Hak olduğu halde bir de musaddiken, tesdikleyici olduğu halde. O da haldır. Halun saniyet. Müekkidet. Tabi hak oldu mu demek ki tesdik de ediyor. Bu hal müekkededir. Halun saniyetü müekkededir. Neyi tesdik ediyor? Bu Tevrat'tan sonra gelen Kur'an. Lima ma'ahum, onlarla beraber olan şeyi tesdik ediyor. Onlarla beraber olan şey ki nedir? Tevrat'tır. Yani geliyor Tevrat'ta tesdik ediyor. Şimdi kul lehum, Allah Teala Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a diyor. Kul ya Muhammed lehum, o Yahudilere söyle. Peki siz diyorsunuz ki biz Tevrat'a iman ediyoruz. Tevrat'ın dışındaki başka bir şey kabul etmiyoruz. Biz sadece Tevrat'ı kabul ediyoruz. O zaman siz niye peygamberleri öldürdünüz? Tevrat'ta da peygamberlerin öldürmelerini yasaklamıştı. Sen diyorsun biz sadece Tevrat'a iman etmişiz. Kul lehum felime. O felime biliyorsunuz. O lime limadır. Ma istifhamiyedir. Ma istifham başına harfe cer gelirse hemze gider.
Felime niçin? O faiz zaidedir. Felime tektulune ey kateltum. Tabi tektulune biz dedik mudari getirmesi hali madiyeyi ne yapıyor? Hikayet ediyor. Öldürüyorsunuz. Yani öldürmüşler de şu an hikayet ediyor ya, canlandırma var. Ey kateltum, siz öldürmüşsünüz enbiya Allah'i. Allah'ın peygamberlerini öldürdünüz. Min kabl önceden. İn kuntum müminine, eğer ki mümin iseniz. Yani in kuntum mümine bir Tevrati. Tevrat'a iman etmiş bu eğer ki doğruysa o zaman siz niye peygamberleri öldürdünüz? İn kuntum müminine iman etmişseniz bir Tevrat Tevrat'a. O zaman niye peygamberleri öldürdünüz? Vakat nuhitum ve hal hal vakat nuhitum, siz nehy edilmiştiniz fiha Tevrat'ta an katlihim, peygamberlerin öldürülmelerinden nehy edilmişsiniz. Peki buradaki felime tektulune bu hitap kimedir? İn kuntum bu hitap kimedir? Vel hitabu, buradaki hitap lil mevcudine fi zemeni nebiyyina. Çünkü Peygamber Aleyhisselam'ın zamanında, şimdi Peygamber Aleyhisselam bunu Yahudilere söylüyor. Peki Peygamber Aleyhisselam'ın zamanındaki Yahudiler bir peygamberi öldürmüşler mi? O peygamber yok ki zaten. Ha, onlar ataları öldürmüş. E niye o zaman Efendimiz o kendi zamandaki yaşayan Yahudilere diyor ki siz öldürdünüz peygamberleri. Siz önceden peygamberleri öldürdünüz. Niye bunu söylüyor? Çünkü onlar da aynı o baba ve dedelerin zihniyetindedirler. Onlar da onu haklı görüyorlar. Peygamberlerin öldürmelerini haklı gördüklerinden dolayı küfre razı nedir? Küfürdür. Küfre razı küfür. Çünkü onlar da o babaların yaptığı o kafirliğe, küfre razı gösterdiler. Bundan dolayı aynı onlar da kafir oluyorlar. Vel hitabu lil mevcudine fi zaman nebiyyina, Peygamber Aleyhisselam'ın zamandaki olan, mevcut olan Yahudileredir buradaki hitap. Bima fe'ale abauhum, tabi hitap onlaradır. Ne ile? Bima fe'ale abauhum li ridahim bihi. El mevcudine fi zaman nebiyyina bima fe'ale abauhum, babaların yaptığı şeyden dolayı. Peki niye onlara hitap ediliyor? Li ridahim bihi. Onlar da razı gördüler. O küfürden, babaların yaptığı bu fiilden razı olduklarından dolayı hitap onlara da dönüyor. Anladın? Ve diyor er-rida bil kufri küfür. Küfre razı nedir? Küfür. Onlar da haklı gördüler. Babalarının, dedelerinin, peygamberlerinin öldürmesini haklı gördüler. Onun için hitap onlara hitap, yani onlara artık denilebilir. Siz niye öldürdünüz? Sanki yani çünkü ellerinde olsa onlar da öldürürler. وَلَقَدْ جَاءَكُمْ مُوسَى بِالْبَيِّنَاتِ. وَلَقَدْ جَاءَكُمْ, size geldi Musa, Hazreti Musa bil beyinat. Ey mucizat, bil mucizat. Mucizelerle geldi. Ne gibi Hazreti Musa'nın mucizeleri nedir? Kel asa, asası, Hazreti Musa'nın asası. Vel yed, Hazreti Musa'nın eli. Nasıl el, nasıl mucizeydi? Hazreti Musa'nın eli nasıl mucizeydi?
He? Hazreti Musa'nın eli nasıl mucize oluyor da? Mucizeler ne gibi diyor? Kel asa, tamam asa mucizeydi. Denize vuruyordu, atıyordu yılan oluyordu. Mucizeydi. Yet, bir de el. O da diyor mucize. Nasıl mucizedir? Şimdi Hazreti Musa Kur'an'da da sabittir ya. Allah Teala o ikisini de söylüyor. Elini göğsüne buraya koyduğu zaman, sonra çıkardığı zaman her yer ne oluyordu? Parlıyordu. Işık saçıyordu. Bu da Hazreti Musa'nın mucizesidir. Kur'an'da geçiyor. Kur'an'ı okuyorsunuz değil mi? Kur'an'da belki 20 kere söylüyor. O elini oraya koyduğun, göğsüne koyduğun, çıkardığı zaman her yer güneş gibi ışık oluyor. Karanlık olsa bile her yer aydınlanıyor. Tamam. Bu da Hazreti Musa'nın bir mucizesidir. Ve felqil bahri, denizi ikiye bölmesi. Bu mucizelerle size geldi. Sümme tehastumul icle. Ama siz ne yaptınız? Sümme ittehastum, siz edindiniz. El icle. Buzayı ilahen ilah edindiniz. Min ba'dihi min ba'di zahabi. Hazreti Musa gittikten sonra. Nere? İlel mikat. Evet, Tur-i Sina. Dedik ya Tur-i Sina bir mikat. Bir yer var orada. İbadet ettiği bir yer vardı Allah Teala. Oraya 40 gün gidip geldi Hazreti Musa. En son ne yaptı? Tevrat'ı aldı oradan. Öyle bir sözleşme vardı. Tabi bu 40 gün gitti ya. Döndüğü zaman baktı ki kavmi ne yapıyor? Buzaya taptılar 40 gün. Buzaya taptılar. Zaten biz onları işledik. Ve entum zalimune. Sizler zalimsiniz. Neyle? Bittihazihi. O buzayı ilah edinmek ile siz zulmettiniz nefislerinize. Ve iz ahazna misakakum ve iz vakti ki ahazna biz aldık misakakum söz aldık. Misak neydi? Geçen de söyledim. Misak neydi? Ha? El ahdul müekkedu bil yemin dedik. Bak daha dün söyledim dedim unutmayın da. El ahdul müekkedu bil yemin. Yemin ile pekiştirilmiş söz. Tamam. Misakakum sizden söz aldık. Ne üzerine? Alel ameli bima fi Tevrat. Tevrat'la amel etmeyi sizden söz aldık. Yani onlar da söz verdiler ki biz Tevrat'la amel edeceğiz. Ve kad rafa'na ama nasıl söz aldı onlar Allah'tan? Direkt canı gönülden ya Rabbi tamam. Madem sen emrediyorsun biz de Tevrat'taki olan şeylerle amel edelim. Öyle mi dediler? Nasıl kabul ettiler biliyor musun Tevrat'la amel etmeyi? Ve kad rafa'na fawqakum tur. Onların üzerine Tur dağını kaldırdık. Rafa'na kaldırdık fawqakum. Onların üzerine Tur dağını yani el cebele. Dağı getirdik. Yani dağ koca Allah kocaman dağı getirdi, başlarının üzerine getirdi dağı. Onlar böyle ezecek. O şekil kabul ettiler Tevrat'la amel etmeyi.
Hine imtena'tum min kabuliha. O vakit ki siz Tevrat'ın kabulünden, onunla amel etmekten vazgeçmişsiniz. Kabul etmiyorsunuz. Tamam. Hine imtena'tum yani vazgeçtiniz, men ettiniz min kabuliha, Tevrat'ın kabulünden. Peki niye Allah Teala niye rafa'na fevkakum? Niye başınıza o dağı getirdi? Liyeskuta aleykum. Liyeskuta aleykum. Sizin üzerinize düşürmek için. O dağı getirip üzerinize düşürmek için o dağı kaldırmıştı. Siz de orada söz verdiniz, tamam yani dağı bırakma, biz amel edeceğiz. Huzu ma ateynakum bi kuvve. Huzu ve kulna, biz o zaman dedik ki huzu alın ma ateynakum, size verdiğimizi bi kuvvet yani bi ciddin ve içtihadın. Ciddiyetle, içtihat, gayretle alın. Ve esma'u, işitin ma tu'merune bihi, size emir edilen şeyleri işitin. Sema'a kabul. Tabi işitin, sema'a kabulün yani kabul edin. Çünkü genellikle ne yapıyorlar? İşitiyorlardı ama kabul etmiyorlardı. İşitmek değil. Yani kabul etmekle olan bir işitmek. Sema kabul yani kabul etme işitmesi. Bazıları kafirler mesela işitiyorlardı ama kabul etmiyorlardı. Ama bu sema kabul olmaz. Sema kabul olması için kabul edecek. Kalu dediler ki, bak şimdi nasıl diyorlar. Allah Teala onlar dedi ki vesma'u, yani size verdiğimiz bu ayetleri, bu kitabı işitin yani kabul edin dedi. Kalu onlar da dedi ki semi'na, Hazreti Musa dediler semi'na kavleke, senin kavlini işittik ve asayna emreke, senin emrine isyan ediyoruz. Bak semi'na asayna, bu zaman sema kabul oluyor mu? Olmaz. Sema kabul olmaz. Çünkü isyan varsa nasıl kabul eder? Diyor işittik ama itaat etmiyoruz. Yani biz Müslümanlar ne diyoruz? Semi'na ve ata'na. İşittik ve itaat ediyoruz. Ama onlar diyor ki semi'na ve asayna. İşittik ve isyan ediyoruz. Kabul etmiyoruz. Ve uşribu, onlara içirildi. Fi kulubihim, kalplerinde el-icle. Onlara icil içirildi. Kalplerine icil. Kalplerinin içine icil yani o buzağı içildi. Tabi buzağı derken yani hubbu ibadetil icli. O buzağıya ibadet etme sevgisi onların kalplerine içirildi. Onların kalbine girdi maksat yani. Ey hal yani karıştı yani. Ey halete hubbuhu kulubehum. Ey halete karıştı. Hubbuhu o icil buzağının sevgisi kulubehum onların kalplerine karıştı. Nasıl ki insan bir içecek içtiği zaman insanın bedeniyle karışıyor ya. Onların sevgisi de o şekilde Hazreti onların buzağının sevgisi de o Yahudilerin kalbine girmişti. Onlara ibadet. Kema yukhalitu eşşarab. Nasıl ki içmek de insanın bedenine karıştı gibi.
Peki ne sebebiyle ve uşribu fi kulubihim icle bi kufrihim, bi sebebi kufrihim. Kul lehum, onların inkar etme sebebiyle. Kul lehum, onlara söyle. Bi'sema ye'murukum bihi imanukum. Bi'sema ye'murukum bihi imanukum. İmanınızın size emrettiği o şey ne kötüdür. İmanınızın size emrettiği o şey ne kötüdür. Yani Tevrat'ta, siz şimdi diyoruz biz Tevrat'a iman etmişiz. O iman, Tevrat'ta olan imanı size ne kötü bir şey emrediyor ki, ne kötü bir şey emretmiş. O emrettiği şey nedir? Buzaya tapma. Bize buzaya tapmışlar. İşte diyor bu şey ne kötüdür. Bu imanınızın size emrettiği şey, o şey ki buzaya tapmak. Bu ne kötü bir şeydir. Tamam. Diyor, evet diyor kullahum bi'sema. Şimdi o bi'seman terkibini yaptık zaten. Bi'se fil faal işlem müsteti. Ma, o ma nedir? Ma nekiredir. Şeyen. Şeyendir. O temizdir. Ma temizdir. Ma temiz oluyor ya faal oluyor. Bi'sema şeyen, şey bakımından ne kötüdür? O şey ki ye'murukum bihi imanukum. O ye'murukum da onun sıfatıdır. Ma'nın sıfatı. Ye'murukum bihi, onu emretmiş imanukum. Sizin imanınız. Ne imanınız? Bir Tevrat, Tevrat'a imanınız. Onu size ibadet. Peki maksud bizden nedir? O şey, o kötü olan şey nedir? O da ibadetül icri. Bu buzaya tapmanızdır. Yani o şey ki ibadetül icdir. Nasıl ne? Bi'ser raculu Zeydun diyoruz ya. Bi'ser, o racul ne kadar kötüdür. O racul ki kimdir? Zeyd'dir. İn kuntum müminine biha. Şayet Tevrat'a iman etmiş ol. Yani şayet siz Tevrat'a iman etmişseniz bu iman ne kötü bir imandır ki gidiyor, hani siz diyorsun biz iman etmişiz ya Tevrat'a. Bu iman ne kadar kötüdür ki gidiyor size buzağı tapmayı size emrediyor. Kema zaamtum, siz zannettiğiniz gibi. Yani Allah Teala ona imanı kabul etmiyor. Siz diyor biz Tevrat'a iman etmişiz. O öyle bir iman olmaz. Tevrat'ı da kabul etmiyorsunuz. Onlar kendi zannınca Tevrat'a iman, yani bu taassuptur sadece. Halbuki Tevrat'ta da kabul etmiyorlar. Yani Tevrat'ta da iman etmemişler tam hakkıyla. El mana, mana nedir? Bunun manası nedir? Lestum bi müminine. Siz mümin değilsiniz. Bak. Li'ennel imane. Çünkü iman la emru bi ibadetil icli. İman hiç buzaya tapmayı emreder mi? Siz gidip buzaya taptınız. Demek siz mümin değilsiniz. Vel muradu, tabi buradaki siz buzaya taptınız, yani sizin babalarınız. Vel muradu abauhum. Sizin babalarınız, sizin atalarınız buzaya tapmıştı. Ey fekezalike entum, siz ise fekezalike entum, yani Peygamber Aleyhisselam'ın zamanındaki Yahudilere bu sefer dönüyor. Fekezalike entum, sizler de lestum bi müminine bir Tevrat. Siz de Tevrat'a iman etmiş değilsiniz. Babalarınız gibi. Fakat kezzebtum Muhammeden. Siz Peygamber Aleyhisselam'ı yalanladınız. Peygamber Aleyhisselam bak sizin devrinizde zamanınıza geldi. Size peygamberim dedi. Siz iman etmediniz. Vel imanu biha la emru bi tekzibi.
Vel imanu biha. Tevrat'a iman la ye'muru emretmiyor bi tekzibihi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yalanını yani kabul etmemeye, onu tekzip etmeye, yalanlamayı emretmiyor ki. Atalarınıza nasıl Tevrat emir ediyor muydu buzağa tapmayı? Emretmiyordu. Aynı şekilde bu sefer Peygamber Aleyhisselam'ın zamandaki insanlar Yahudilere söylüyor. Siz de mümin değilsiniz. Niye? Çünkü Tevrat'ta zaten Peygamber Aleyhisselam'ın vasıfları var. Niye onunla amel etmiyorsunuz? Vasıfları ve ahir zamanda bir peygamber gelecek bu şekil. Siz gördünüz, okuyorsunuz ve peygamberi gözünüzde gördünüz. Bu şekil iman et, yani kabul etmedi, yalanladınız. Demek ki siz de mümin değilsiniz. Mümin olsaydınız, gerçekten Tevrat'a iman etmiş olsaydınız, Peygamber Aleyhisselam'ı yalanlamazdınız. Demek ki siz kabul etmiyorsunuz. İşinize geleni kabul ediyorsunuz, işinize geleni kabul etmiyorsunuz. Anladınız değil mi? Tamam. Ve ahiru davana elhamdülillah rabbil alemin.